Osmanlı'da bir eve gidildiğinde misafire kahve ikram edilirdi. Eğer misafir önce kahveyi içiyorsa bu tok anlamına geldiğini ifade ediyordu. Misafir kahvenin yanındaki suyu ilk içerse o zaman misafirin aç olduğu anlaşılıyor ve hemen yemek hazırlanıyor. Böylece konuşmaya gerek kalmadan lisanı hal ile ifade ediliyordu. Birisine yaşı sorulduğu zaman eğer kişi altmış üç yaşını geçtiyse haddi aştık derdi. Bunun sebebi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin altmış üç yaşında vefat etmiş olmasıdır. Osmanlı'da kız istenirken damadın diz kapaklarına bakılır, pantolondaki ize göre namaz kılıp kılmadığı anlaşılıyordu. Namaza dair bir belirti sezilmez ise görüşmeye olumsuz bakılabiliyordu. Osmanlı'da kahvehaneler birer sohbet merkeziydi. Buraya ayrıca iş arayanlar gelip otururlar ve birinin iş teklif etmesini de bekleyebiliyorlardı. İşi olanlar ise molalarını burada değerlendiriyor, çay içiyorlar, nargile içiyorlar ve sohbet ediyorlardı. Günümüzde sadece oyun oynanıp çay içilse de eskiden daha farklı şeyler için kullanılıyordu. İş arayanlar, mola verenler hepsi burada buluşuyordu. Mahya, Ramazan-ı Şerif ayında iki minarenin arasına yazılan yazılardır. Bu yazılarda genelde yararlı öğütler verilir, bazı doğru yazılar yazılır. Örneğin oruç tut sıhhat bul yazısı yazılır. Bu doğrudur çünkü oruç tutmak bir ibadet olmanın yanında vücuda son derece yararlı bir davranıştır. Bunu bilim de destekliyor. Osmanlı'da cuma namazı vaktinde esnaf da diğer insanlar gibi cuma namazına gidiyordu. Ancak esnaf cumaya giderken kapısına kilit vurmuyordu. Esnaf olan kişi cuma namazına giderken sadece kapısının önüne küçük bir tahta parçası bırakır ve dükkanda olmadığını belli ederdi. Müslüman ya da gayrimüslim, Müslüman olmayan bir müşteri geldiğinde cuma namazı vaktini biliyorsa ve kapının önünde o tahta parçasını görüyorsa esnafın cuma namazına gittiğini bilir ve dükkana girmezdi. Esnaf ise cuma namazı bittiğinde dükkanına geri döner ve satışına devam ederdi. Bu davranışı kuyumcular dahil herkes yapardı. Osmanlı'da iki çeşit tokmak vardı. Küçük ve tiz ses çıkaranı kadınlar kullanıyordu. Büyük ve tok ses çıkaranı erkekler kullanıyordu. Böylece gelen misafir kadınsa kapıyı açan da kadın oluyordu. Osmanlı Devleti'nde kasaplara düzenli olarak hayvan besleme, hayvanlara bakma görevi veriliyordu. Yılın kısa ve belli dönemlerinde kasaplar gidip hayvan besliyor, hayvanlara bakıyorlardı. Böylece sürekli hayvan kesim işiyle uğraşanların hayvan sevgisini kaybetmemesi amaçlanıyordu.
Ramazan-ı Şerif ayında varlıklı birisi bir dükkana girer. Veresiye defterinin çıkarılmasını ister ve defterin bir kısmını ya da tamamını öder. Böylece borcunu ödeyemeyen kişilerin borcu ödenmiş olur. Borçlu kişi borcunu kimi öde, kimin ödediğini bilmediği için mahcubiyet duymaz. Borcu ödeyip sevaba giren kişi de ekstradan reklamını yapmamış olur. Bu gelenek günümüzde hala yaşatılıyor ve yaşatılmaya devam eder inşallah. Sevdiği kişiye ayna almak, gözlerine layık bir hediye bulamadım anlamına geliyor ve sana alınabilecek en güzel hediye yine senin yüzündür anlamlarına geliyordu. Böylece bir kişi bir kişiyi sevdiği zaman ona ayna hediye ediyor ve bu mesajları sevdiğine iletmiş oluyor.